Duygusal enerji kancaları. O siyah toplar geçmişimizden, başka bir ifadeyle bilinçaltımızdan gelir. Çünkü tüm yaşanmışlıklarımız, endişelerimiz, korkularımız oradadır. Ve aslında yaratılmış hiçbir enerji kaybolmadığı için orada durmaya devam etmektedirler. Biz her şey yaşandı, bitti. Geçmiş artık arkamızda kaldı desek de onlar hala üzeri kapanmamış, kanamaya devam eden yaralar gibidirler. En ufacık bir darbede yeniden kanamaya başlarlar. Onlara bir nevi içimizde asılı kalmış enerji kancaları gibi de bakabiliriz. O kancalar oradan çıkarılmadığı sürece geçmişten önümüze siyah toplar olarak düşmeye devam ederler. Onlar orada kaldığı sürece kendimize temiz bir gelecek yaratmakta zorlanırız. Hep ileriye doğru yürüdüğümüzü sanırız ama aslında geleceğe doğru ters, yani sırtımız dönük yürürüz. Geçmiş geleceğimizi an be an yutar ve kendini sürekli yeniden tekrar eder. Enerji kancaları sembolik isimdir. Aslında bilinçaltımızda sıkışmış olan, yaşadığımız kötü olayların, anıların bizde bıraktığı duygulardır. Duygularımızı oraya sıkıştırır, kancalarız. Bunlar genelde ilk çocukluğumuza ait duygulardır. Annemiz bir gün küçük kardeşimizi daha sıkı tutmak için elimizi bırakır. Anne sevdiğimiz, güvendiğimiz ilk modeldir. Ama işte bir an için bile olsa elimizi bırakmıştır. Öfkeli bakışlarla küçük kardeşimize bakarız. Onun yüzünden elimiz bırakılmıştır. O anda korkarız. Ya annemiz bir daha bizi sevmezse? Ya küçük kardeşimizi bizden daha çok severse? Bilmediğimiz bir duyguyla içimiz acır, burkulur. İşte o duygu ilk sevilmeme, değersizlik, yalnız kalma, terk edilme korkumuzdur. Kök korkumuzdur ve o anda içimize bir kanca olarak yerleşir. Kardeşimize baktığımız anda içimizi burkan, adını koyamadığımız o duygunun adı kıskançlıktır.
O anda yeni bir kök duygu olarak atılır. Sonra büyürüz. Bir arkadaşımız yeni bir bisiklet ile gelir yanımıza. Kıskanırız. Biraz daha büyür, o çok hoşlandığımız kişiyi başka birinin yanında görür, kıskanırız. İş hayatına atılırız sonra. Çok çalıştığımız halde bizi değil bir başka arkadaşımızı terfi ettirir ya da müdür yaparlar. Yine kıskanırız. Bu kendini farklı oyuncu ve dekorlarla tekrarlayan bir süreçtir. Bu duygu hep aynıdır. Ama farklı yüzlerle hayatımız boyunca bizimle yaşamaya devam eder. Çocukluğumuzda yine bir gün evde su içmek isterken elimiz çarpar, bir bardak kırarız. O zamana kadar bunun bir suç olduğunu bilmeyiz. Ama o gün annemiz ya da babamız bize kızar ve o an kötü bir şey yapmış olduğumuzu anlar, kendimizi kötü hissederiz. Bu ilk suçlanma korkumuzdur. Kendimizi suçlu hissetmenin nasıl bir şey olduğunu öğrenmişizdir. Başka bir gün yine bir şey kırdığımızda orada o duyguyla bekleriz. Biliriz ki anne ya da babamız gelip yine bağıracaktır. İşte biz tüm duyguları bilinçaltımıza böyle kayda alırız. Bu duygular nasıl, ne şekilde atıp büyüttüğümüze bağlı olarak hayatımız boyunca önümüze düşüp dururlar. İşte kendi üzerimizde çalışırken amacımız bu duyguların sıkıştığı yerleri bulup çıkarmaktır. Çünkü eğer çıkarılmazsa saf enerjimize karışıp isteklerimizi gerçekleştirmemize engel olurlar. Ben bir beden gibi görünsem de aslında enerjiyim. Bu bahsettiğim duygular da düşük titreşimli negatif enerjilerdir. Ve benim enerjime karışmış oldukları için benim titreşimimi de düşürmektedirler. Zeytinyağı ile suyu karıştırdığınızda ne olur? Su, yağ damlaları yüzünden bulanık görünür değil mi? İşte bu enerjiler suya karışan o yağ damlalarıdır. Eğer bir süre beklersem yavaş yavaş o yağ damlaları su yüzüne çıkar ve su saflaşır. Ben de eğer o negatif duyguları tek tek bulup çıkarırsam enerjim saflaşır, arınırım.
Bu düşük titreşimli duyguları bedenimde barındırmaya devam edersem kendimi öfkeli, huzursuz ve hatta hastalanmış bulabilirim. Çünkü bu duygular kara gölgeler gibi bedenime sızmışsa organlarımı da olumsuz etkileyecektir. Enerji, enerjiyi etkiler. Aniden ayağımın altında yer sallanmaya başlarsa çok korkarım, değil mi? O korku bedenimdeki bazı yerlere, mesela karın boşluğuma yerleşmiştir. Ve korktuğum anda harekete geçer. Gider kalbimi sıkıştırır. Nefes almakta zorlanırım. Sonra boğazıma yürür, sesim bile çıkmaz. Nefret ettiğim, kin duyduğum birini düşündüğümde ne olur peki? Öfke ve intikam duygusunu düşük titreşimli enerjisi beni ele geçirir. Yüzüm kızarır, kalp atışlarım hızlanır. Ben bu duygulara güç verdikçe o kara gölgelere de enerji yükleyip bir gün maddeleştiririm. Ve hangi duyguya güç verdiğime göre bedenimde bir hastalık yaratırım. Onlar bir organımda sağlıklı hücrelerime saldıran siyah hücreler halinde belirir ve içimden bana saldırmaya başlar. Bugün tüm hastalıkların nedenine stres diyor doktorlar. Stresin bağışıklık sistemimizi zayıflattığı bilim adamlarınca çoktan kanıtlandı. Peki stres görünebilir mi? Stresi gösterebilir misiniz? Stres nedir? Gözle görünen bir şey midir? Öyleyse gidip kan damarlarımı tıkar ya da hücrelerime saldırıp bir hastalık yaratabilir. Görünmeyen bir şey nasıl olur da bende görünen bir etki yaratır? İşte stres dediğimiz kötü düşünce, yani düşük titreşime sahip negatif enerjidir. Eğer o göremediğim enerji gidip kalp damarlarımı tıkabiliyorsa neden bunun tersi olmasın? Ben pozitif düşüncelerle kendimi neden iyileştiremeyeyim? Deepak Chopra adında Hindistan'da doğmuş, Batı'da tıp ilmi almış bir doktorun kitabında okumuştum. Kalp hastası olan küçük çocuklara gece yatarken kalplerindeki o bölgede oluşan siyah kumu kürekle temizlemelerini ve sonra altın bir iğne iplikle dikerek o bölgenin üstünü kapatmalarını söylüyordu.
Çocuklar büyüklerin her dediğine inanır. Onlar da inandılar ve söylenenleri her gece yatarken uyguladılar. Bu çocuklarda çok büyük oranlarda başarılı sonuçlar alındı. Bugün Deepak bütün dünyayı gezip yazdığı kitaplarda, seminerlerinde düşüncelerimizle kendimizi nasıl iyileştireceğimizi anlatan ünlü bir kişisel gelişim uzmanıdır. Yüreğinizin bilgelik düzeyi aklınızdan üstündür. Çünkü akıl değil, yürek hisseder. Duygularınız ruhunuzun sizinle konuşma şeklidir. Ruhunuzun doğası ise saf neşe ve sevinçtir. Neşeliyseniz bilin ki ruhunuz şakmaktadır. Üzgünseniz ruhunuzdan kopmuşsunuzdur. Bilge kişi aklını kullanarak yüreğine ulaşmayı başarandır. Yüreklerimize ulaşarak sevgi, saf ışık ve aşkla kalmanızı dilerim.